Kadın ve erkeği tanıtmadaki yaptığımız bu video çalışmalarında bu üç dört tane kadınlarla ilgili video yaptık. Bu bölümde de erkeklerle ilgili erkeğin fıtrattan gelen özelliği, zaafları ve sonradan kazandığı, kazandığı özellikleriyle ilgili birkaç kelam etmek istiyoruz. Tabii kitapta bunun detayları vardır. Biz bunu ana başlıklarıyla anlatmaya çalışacağız. Yani kadınların bir takım fıtrattan gelen özellikleri var da erkeklerin yok mu? Erkeklerin de var. Dolayısıyla onların ana başlıklarıyla onları anlatmaya çalışacağız. Detaylarına girmeyeceğiz tabii. Erkeklik ve dişilik her çağda özelliğini ve cazibesini korumuştur. Erkeğin fiziksel gücü var, saldırı dürtüsü var ve dolayısıyla kavgacıdır, eylemcidir. Erkek bu fıtratta, bu özellikle yaratılmıştır. Kadınsa narin olması, güzel olması, doğurgan olması, evi derleyip toplama özelliğine sahip olması da kadının özelliğindendir. Dolayısıyla bu iki cinsin fıtrattan gelen özelliklerini üzerinde biz ciddi çalışmalar yaptık ve bunları da kitaplaştırmaya çalıştık. Bir şeyi vurgulamak istiyoruz yani şeye geçmeden önce, kadın erkeğin fıtrattan gelen erke özelliklerini anlatmadan önce günümüzde eşitlik adı altında kadınla erkeği birleştirme, cinsiyetleri birleştirme çalışmaları vardır. Bu tamamıyla fıtrata aykırı bir şeydir. Kadın, kadın gibi hareketler sergiler, erkek de erkek gibi hareketler sergiler. Bunun başka bir yolu yoktur. Ha, bunun başka bir yolu istisnai durumlar olabilir ama genelleme olarak durum budur. Kadın, kadınlık vasfına sahiptir, erkek de erkeklik vasfına sahiptir. Dolayısıyla biz kadınlıkla, kadınlarla ilgili vasıfları, kadınlarla ilgili fıtrattan gelen özellikleri ilgili birkaç tane video yaptık. Onları da kısa özet halinde anlattık. Şimdi erkeklerle ilgili birkaç özellik anlatacağız. Detayları zaten e, konum itibariyle giremiyoruz. Erkeğin birinci özelliği saldırgan olması. Erkeğin fıtratında var bu saldırganlık. Yani onun için yüce yaratan ona fiziksel güç verdi ve dolayısıyla da o gücü bir de saldırganlık dürtüsünü verdi. Bu ikisinin birleşmesiyle anında hemen harekete geçiyor. Bir de öfke belası var onların. Öfkeyi kontrol altında tutamadıkları vakit o saldırganlık dürtüsü daha fazla öne çıkıyor. Peki bunu tabii ki çeşitli biyolojik nedenlerin yanında bir de ruhsal yönden, bir de gizem yönünden de bunun nedeni vardır. Çünkü erkek koruyan, kollayan, sahiplenen konumda bir vasfa sahiptir. Yani erkek saldırganlık dürtüsü ne demelidir? Erkek ailesini koruyacak, eşini koruyacak, çocuklarını koruyacak, ülkesini koruyacak, malını, mülkünü koruyacak. Onun için de Buna saldırganlık ve fiziksel gücü verilmişti Yüce Yaratan tarafından. Bu onun doğasında var olan bir şeydir. Hani karı koca ilişkileri açısından da şunu ortaya koymak gerekiyor. Yani evet, kadın erkek çabuk parlıyor, çabuk hiddetleniyor. Hatta bunu kontrol altında tutamadığından dolayı da şiddete yöneliyor. Kadın da bilmesi lazım ki ya erkekte böyle öfke var, şiddet var, e, saldırganlık dürtüsü yaratılıştan var. Ya bırakın kızdığı vakitte bağırsın, çağırsın, duvarları yumruklasın. Yani kadın da inatlaşmaması lazım. Yani erkeğin o saldırı dürtüsü karşısında, öfkesi karşısında kadın da inatlaşırsa o zaman ne oluyor? Her iki tarafta zararlı oluyor. En çok zararı çeken de erkek oluyor. Çünkü ne? Çünkü o saldırganlık dürtüsünü, şiddetini eyleme dönüştürüyor ve sonuçta da bir e, olay çıkıyor ortaya, bir mağduriyet ortaya çıkıyor. Sonradan erkek pişman oluyor ama iş işten geçmiş oluyor. Yani dolayısıyla erkeğin saldırganlık dürtüsü fıtrattan olduğunu kadınların bilmesi lazım. Erkek de bilmesi lazım da onu kontrol altında da tutmasını erkek de bilmesi lazım. Bu da neyle olur? Bilgilenmeyle olur, bilinçlenmeyle olur. Dolayısıyla da biraz da tecrübe, deneyimle olması olur tabii bunlar. İkinci erkeğin özelliği, yani bu kadın erkek ilişkilerinde erkeğin cinselliği hep ön planda gözüküyor. Ya bu erkeğin suçu değil. Yaratan onu bu özellikte, bu yapıda yaratmıştır. Dolayısıyla erkeğin cinselliği erkeğin suçu değildir. Cinselliğinin önde olması onun suçu değil. Çünkü ona görsellik, onun cinselliği görselliğe dayalıdır. Erkek cinselliği çağrıştıracak kadının üzerinde herhangi bir davranış, herhangi bir şey gördüğü vakit onun cinselliği hemen devreye girer. Kadın öyle değil. Kadın ki uyarılmadan, ön hazırlık olmadan cinselliği devreye girmiyor. Dolayısıyla bu alan da büyük bir alandır. Ee, bizim konumuzun da dışına çıkmıyor. Fakat detaylarını detaylarını kitapta anlatmaya çalıştık. Alıp okursanız bunun nedenini de detaylı bir şekilde öğrenmiş olursunuz. Erkeğin üçüncü özelliği eşiyle rahat konuşamaması. Hani hep hanımlar bundan dertleşirler. Adam geliyor eve, kumandayı alıyor eline, ondan sonra da birimizle konuşmuyor. Kendi halinde, kendi dünyasında. Yani bunun bundan yakınıyor. Yani kadın, kadınlık sanatını bilirse erkeğini konuşturur. Ama bir de şu var. Kadın, erkeğin fıtratında konuşma şeyi yoktur. Beyin yapısı konuşmaya göre programlanmamış. Ama hiç konuşmuyor diye öyle bir durum da söz konusu değil. Yani zaten dışarıda, sürekli dışarıda olduğundan dolayı konuşma ihtiyacını bir şekilde gidermiş oluyor zaten. Bir de erkek e, sorunlarını, problemlerini eşiyle paylaşmıyor. Bu da bir psikolojik bir durumdur. E, erkeğin yetişme tarzı ile ilgili bir durumdur. Yani erkeklikte bir erkeklik gururu denen bir davranış, bir duygu vardır yani. O duygu da yani birçok şeyleri eşiyle paylaşırsa kendini aciz olarak zanneder. Dolayısıyla birçok şeyi söylemez. Bir başka konuşmama nedeni de erkek dertlerini döktüğü vakit, bir şeyler söylediği vakit eşi tarafından akıl vermeye, onu suçlamaya yönelik herhangi bir davranışları sergilediği vakit erkek konuşmaz. O zaman ne oluyor? İçine atıyor. İçine attığından dolayı da eşi bundan rahatsız oluyor. Yani erkeğin konuşup konuşmama meselesi tamamıyla ağırlıklı olarak kültürel ve sosyal etkenlerden ve yetişme tarzı ile ilgili bir durumdur. Bununla ilgili de tabii bir güzel bir tespit var, güzel fıkra konumunda. Erkek gaz, bir erkek e, gazetede okuyor, bakıyor, hanım hanım diyor, baksana diyor, bir erkek günde on beş bin yirmi bin kelime konuşa, konuşabiliyormuş. Kadın da uzakta mutfaktayken cevap veriyor ona. Tabii konuştur diyor. Bir, bir lafı on defa tekrar ettiriyorsun bana diyor. Ondan dolayı da konuşmak zorunda kalıyor erkek, kadınlar diye. Erkek kadın da cevap veriyor. Evet, erkeğin dördüncü özelliği de sevgisini belli etmemesidir. Ne dedik? Diğer videolarda bunu anlattık. Kadın sevilmesi, sevmesi ve sevilmesi çok ön plandadır. Duygusal olduğundan dolayı bu sevgi kavramı üzerine onun dünyası oluşuyor. Sevgiyle bütünleşiyor, sevgiyle hayata bakıyor. Her şeyi sevgi duygusu içerisinde değerlendirmeye, yorumlamaya çalışıyor. Erkek bunu söyleyemiyor. Erkekte bu duygu yok. Yani bunu söyleyememe nedeni de aslında bilimsel herhangi bir neden yoktur. Tamamıyla kültürel etkenlikler, yetişme tarzı toplumun ona vermiş olduğu erkek rolünden kaynaklanan bir şeydir. Yani sevgini, sevgisini söylemesi bir acizlik olarak kabul ediliyor. Dolayısıyla bu toplumsal özellikten dolayı erkek sevgisini söyleyemediğinden dolayı hanımları, özellikle sevgilileri bundan ciddi anlamda rahatsız oluyorlar. Ama bunu da öğrenmeleri ve buna göre de davranışlar sergilemeleri lazım. Şunu demek istiyorum şimdi. Tabii erkekle ilgili birçok fıtrattan gelen özellikleri var. Şimdi birkaç tanesini ancak özetledik. Detaylarını kitapta anlatmaya çalıştık. Şimdi erkekler de şunu yapmamaları lazım. Yani bende fiziksel güç var. Dolayısıyla ben istediğimi yaparım duygusuna kapılarak hareket ederse kendini çıkmaza sokar. Kendinin başını beladan çıkar. Kurtaramaz hiçbir, hiçbir şekilde. Yani o saldırı dürtüsünü kontrol altına almasını da bilmesi lazım. Yani eğitim bunun için vardır. Terbiye bunun için vardır. Aile bunun için vardır. Bilgilenme bunun için vardır. Yani ben her şeye sinirlenirim, ben çabuk sinirlenirim, çabuk öfkelenirim diye kendini haklı çıkarma lüksüne sahip değildir. Okusun, öğrensin, kendini buna göre olgunlaştırsın.